Kuyumcuhacıali Mahallesi sakinlerinin dere kenarında kesilen ağaçlara tepki vermesi üzerine konuyu ağaç kesimine köylülerden sert tepki başlığıyla haberimizde yer vermiştik. Bunun üzerine Düzce Valiliğinden açıklama geldi. Yapılan açıklamada ise kontrolsüz şekilde büyüyen ağaçların kesildiği ve olası su taşkınlarının önlenmesi amacıyla ağaçların kesildiği kamuoyuyla paylaşıldı. Ayrıca ağaç kesimi için güvenlik açısından tehlike oluşturabileceğinden Düzce Emniyet Müdürlüğü tarafından ağaçların temizlenmesi gerekliliğinin de DSİ'ye bildirildiği belirtildi. Düzce Valiliği tarafından yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. İlimiz yerel basın kuruluşlarında yer alan Kuyumcu Hacı Ali Mahallesi'nde ağaç katliamı yapıldığına dair haberle ilgili olarak aşırı yağışların da etkisiyle olası su taşkınlarının önlenmesi amacıyla ilimizde bulunan kanalların temizlik ve bakım işlemleri her yıl düzenli olarak DSİ tarafından yapılmaktadır. Merkeze bağlı Koçyazı Mahallesi, Kuyumcu Hacı Ali Mahallesi, Yahyalar, Yukarı Yahyalar Mahallesi, Dedeler ve Soğukpınar Mahalleleri içerisinden geçen yaklaşık 5 kilometre uzunluğundaki kanal kısmı içerisinde kendiliğinden yetişen ve kontrolsüz bir şekilde dikilen ağaçlar iş makineleri tarafından yapılan temizlik çalışmalarını güçlendirmektedir. Ayrıca bu kanalların şehir içerisinde kalması güvenlik açısından tehlike oluşturabileceğinden Düzce Emniyet Müdürlüğü tarafından ağaçların temizlenmesi gerekliliği DSİ'ye bildirilmiştir. Mülkiyeti DSİ'ye ait kurutma kanallarının 2019 yılı sonu itibariyle %98'inin genel temizliği tamamlanmıştır. Kanal kısımlarında yetişen ve su akışını engelleyen yabani ağaçların kesimi için tapulu ağaç kesimi yapılmakta olup gerekli işlemlerin yapılmasının ardından makineli temizlik çalışmalarıyla kanal yeniden tanzim edilecektir. Yapılan ağaç kesim çalışmalarında tüm yasal izinler Devlet Su İşleri, Orman İşletme Müdürlüğü ve Düzce Belediyesi tarafından alınmıştır. Düzce İl Merkezi'ni kapsayan bu kurutma kanallarının temizlenmemesi sonucunda yaşanabilecek taşkınlarda başta belirtilen mahalleler olmak üzere şehir merkezinde can ve mal kayıplarının meydana gelmesi muhtemeldir. Bunun önüne geçebilmek amacıyla belirtilen kanallarda gerekli temizlik çalışmaları en kısa süre içerisinde yapılarak tamamlanacaktır.